Arkadaşlar selamlar. Videoyu geçmeden önce ufak bir duyuru yapmak istedim. Dün de bu başlığı atmıştım. Hani bu videonun başlığıyla. O yüzden ne oluyor amık, niye iki kere atıyorsun falan demeyin. Çünkü e, dünle bugünün videosunu karıştırmışım. Yanlış kapak fotoğraflarını yüklemişim yani. Yorumlarda gördüm hani nerede o heyecanlı maç falan. O maç e, bu videoda aslında ben karıştırmışım. O yüzden kusura bakmayın. Bu arada bu flame e, çok toksik olma şeylerini keseceğim. Zaten kestim şu anda. Geriden geldiği için videolar. Yani çok tilt oluyordum. Gerçekten mental kaldırmıyordu artık. O yüzden çok küfrediyordum ama şu anda öyle bir şey yok. Gelecek videolardan anlarsınız zaten. Videolar birazcık geç geliyor çünkü. Bir iki hafta sonradan geliyor videolar. O yüzden onun için de kusura bakmayın. Çok toksik olduğumu farkındaydım aslında da. Hani engel olamıyordum. Çok toksiksin falan filan.
Falan filan dersin.
Yani çok yorum geliyordu. Yani düzelttiğimi düşünüyorum. Yani hiç toksik bile denilmeyecek flame'ler atıyorum ki o da kendim atıyorum hani niye buraya gelmedin, niye şuraya gelmedin tarzında. Onun dışında pek bir toksikliğim yok. Düzelttim sayılır yani. Kusura bakmayın siz de. Çok uzatmadan videoyu geçelim. Görüşmek üzere. Oğlum çime girince gitmiyor muydu lan bu? Pasif gitmiyormuş. Oha. Ne oluyor lan? Ana tipe bak. Ignite attı. Dur, Ignite'ını aldım. Abi herifin yirmi sekiz farm var benim. Aa, ölmedim. Dalmadı adam bana. Vur oğlum. Helal lan sana. <laughs> Ağır kan almış lan. <gasps> Ne oluyor kanka sana? Herif kafayı yemiş lan. Fazla agresif oynuyor yani. <laughs> Herif kuduruyor var ya, biliyor musun? Gerçekten kuduruyor. Kesemiyor ya. Bunu keserdik aslında gelselerdi ya. Geldim geldim. Soru işareti atayım da adam tilt olsun. Koyayım, boşa mı attım T P'yi? Gerçekten mi? Senin oynayacağın oyunu s**eyim ya. Sen ciddi olamazsın. Sen ciddi olamazsın.
<laughs> Kanka bu adam niye bu kadar fed ama ya? Şuna bak, tek atıyor. Dümdüz tek atıyor adam her şeyi. O ne lan? Ölmedi ama. Hadi kanka. Ya yiyeyim ya. Evet, mükemmelsiniz. Onu da, onu da öldürün. Bravo sana. Aferin. İşte bu ya. Helal oğlum Güven. Kanka na. Dümdüz öldü. Evet, F F. Şu Fiora win alıyor ya. Şu tipsiz win alıyor ya. Ne yapacağız arkadaşlar? Nasıl kazanacağız maçı? Oğlum nasıl kudurmuşsun lan öyle? Flash mlash atıyor. Oğlum niye trollüyorsunuz la yine? <laughs> Mal ya, yemin ediyorum mal ya bu çocuk. Güzel. Hadi kanka. Ölsün artık şu adam ha. Okey. Hadi bir abonelik hediye ettiğin için hoş geldin.
Ne? Abone mi geldi?
Abi Gwen öldü. Hayır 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 hayır.
Yapma bunu. Aha. Abi. Hadi. Oh shit. Hayır, bırak beni. Kanka kes onu da. Koyayım ya. No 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 no. Herifler üç yerden birden açtı. Oğlum yetişemiyorum ki. What? Oğlum ölmeyin lan. O güven ölürse ya. Aha. Aha koş koş koş. Abi bu hız ne ya? Abi herifler çok hızlı ya. Ama bizim çocuk da çok hızlı. Bravo. Bir tane kule gitti. Kademe alan kazanıyor bu arada. Kaçın. Aha. Kanka kurtar adamı. Kurtar adamı. Çarpı yok. dokuz saniye. bir. Çok iyi lan. Ananı s**eyim. Ayrili Zoe ha. Evet, işkence çekeceğiz belli. Ignite şey e, bitkinlik yok adamlarda. Başladı dürtmeye. <laughs> Bir de tutturabilsen benim içim yanmayacak ya.
Abi tek komboda falan öl- ölmem değil mi lan?
An enemy has been slain. An ally has been slain. You have slain an enemy. Enemy double kill. An ally has
Ne kadar iğrenç bir şampiyon ya.
An enemy has been slain. You have
Nice. Nice nice nice.
An enemy has been slain.
Git oğlum.
Shut down.
Abi yapma bunu ya.
Down.
İğrenç bir şampiyon olduğunu daha önce söylemiş miydim sana ya?
An enemy has been slain. Ally has been slain.
Hmm. Ölmezdim lan.
Triple kill. Shut down.
Çocuğusun sen.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Nice. Güzel.
An enemy has been
Kanka ne oluyor lan?
An enemy dominating.
Ne kanka sen çubuk kraker misin a**ayım, bu ne?
Kill. You have slain an enemy. You have been slain. An ally has been slain.
Nasıl bir ölüş lan?
Shut down.
Öldüm ki.
You have been slain. Enemy double kill.
Oo.
Shut down.
Bin gold mu? E oyun mu bitecek acaba? Oyun bitecek herhalde. Ne?
Biter mi lan? Ne lan, ne yapıyorsun? İnşallah çaldırmayız. Bakalım ne oluyor. Kodumun çocukları. Aha öldü. Bu oyun dakika yetmişe kadar böyle uzayacak galiba. Hayır hayır hayır. Kindred de öldü. Aha. Hadi kes onu. Bu oyun gece rüyalarıma girer bu arada kaybedersem. Aa, roket kemerle çaldım. Bunu kes, bunu kes. Adamlar vektör yapamaz abi böyle. Aha. Aha. Kazandık. Lütfen. Aha.
Turret. Double kill. Victory!
Bayılacağım ya. Yemin ediyorum bayılacağım. Bak bağıramıyorum da bak. Bağıramıyorum çünkü gecenin beşi. Pardon sabahın beşi. Bağıramıyorum var ya, öyle bir bağıra, bağırasım var ki. Kardeşim YouTube. Bu videoyu artık ben like istemiyorum. Siz gerekeni yaparsınız diye düşünüyorum. Görüşmek üzere, bay bay.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.